Selamlar kankiterellalar. Bugün tam da zamanıdır. Enginar mezesi yapıyoruz. Ben hardal soslu yapacağım. Ama bunun yoğurtlu olanı da var. Çok güzel. Eski kaşar rendeliyorsunuz içine. Öncelikle dört tane enginarı sekiz on dakika haşladım. Böyle ince ince keseceksiniz. Yani videonun başında da daha bu enginarın tarifini vermeden diğerinin tarifini vermem de <laughs> komik. Neyse. İdare edin beni artık. Ailenizin insanı oldum. Evet, doğradık. Böyle ince uzun uzun jülyen diyelim. dört tane enginarı doğradık. Tabağımıza alalım. Çekelim tabağımızı, böyle görün. Şimdi içine yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım da limon sıkıyoruz. Bir adet sarımsağı ezip ince ince kıyacağım. beş altı dal maydanoz yıkadım, önceden hazır ettiydim. Onları da ince ince kıyalım içine. Son dokunuş hardal sos dökecek. Deneyin isterseniz. Enginara çok yakışır. Daha önceden yemediyseniz farklı bir tat katarsınız evinize. Attık maydanozumuzu da. Şimdi biraz da tuz serpiştirelim. Son olarak hardalımızı yaklaşık iki yemek kaşığı diyelim. Karıştırıyorum. Alayım sunum tabağıma da sonuçta görüşürük. Bir şey diyeyim size, inanılmaz güzel oldu. Yani hepsine güzel <laughs> dersiniz diyeceksiniz ama ya ben mezeyi çok severim ya da gerçekten bu çok güzel olur. El lezzeti de kesin artısı vardır bunun. Ne diyorduk? Yeme de yanında yat ama siz yatmayın, yiyin. Hepinize zafiyet olsun.